Nakledeyim, bir hikaye diyelim, yaşanmıştır, yaşanmamıştır tam bilemeyeceğiz. Papazla bir karganın hikayesi vardır. Bir karga gelir her gün kilisenin çanına pisler gidermiş. Gelir gider, papazın dikkatini çeker. Tabii sonunda papaz kilisenin çanının yanına bir tane kap içerisinde içki koyar. Yani şarap koyar. Öyle tasnif edelim. Ve bir zaman sonra karga gelir. Hem o kap içerisindeki şarabı içer ve içtikten sonra da kilisenin çanını da tekrar pisler. Ve papaz bu kargayı yakalar. Tabii onu içtikten sonra da dengesi bozulmuştur. Nasıl insanlar da dengesini bozuyorsa kargada da denge bozulma olmuş. Ve papaz kargayı yakalar ve ona şöyle der kargaya: Ey karga, Hristiyan desem çanı pislemezsin. Müslüman desem şarabı içmezsin. Sen nesin söyle bakalım diyor. Yani papaz öyle bir kızmış ki kargayı karşısına alıyor. Kargaya öyle diyor. Söyle bakalım, Müslüman olsan şarap içmezsin. Hristiyan olsan Hristiyanların çanı olan çanı pislemezsin. Söyle bakalım sen nesin?
Aşk ateş olmuş, dökülmüş gülmeye.
Sen kimsin? Sen neyin nesisin?
Cezbesi aşkın karışmış düğmeye.
Diye böyle bir soru yöneltiyor. Şimdi buradan bizim ibret alacağımız bir konu var. Elhamdülillah Müslümanız. Bir tarafta değil mi? Hani Ömer Hayyam'ın bir sözü vardır. Çok güzel bir söz. Şöyle der: Bir elde kadeh, bir elde Kur'an, bir helaldir işimiz, bir de haram. Şu yarım yamalak dünyada ne kafir olduk ne de tam bir Müslüman. Bakın ne güzel tanımlamış adeta. Yani Müslümanlığı, şu anki günümüz Müslümanlığını tanımlıyor adeta. Bir elde kadeh, bir elde Kur'an, bir helaldir işimiz, bir de haram. Şu yarım yamalak dünyada ne kafir olduk ne de tam bir Müslüman. Adeta karga misalinde olduğu gibi, papazın kargaya söylediği gibi, söyle bakalım Müslüman mısın? Müslümansan yılbaşında ne işin var? Öyle değil mi? Yani Müslümansan yılbaşında, yılbaşı gecesinde, alkolde, faizde, kumarda senin ne işin var? Müslüman kesinlikle bunlardan uzak durması lazım. Mesela özellikle yılbaşıyla beraber ayrı bir hastalık, ayrı bir rezalet biliyorsunuz. Piyango meselesi var biliyorsunuz. Topluma yayılmış, iyice hücrelerine kadar inmiş Haramdır. Bunu tekraren, yani her ne olursa olsun bu bir haramdır. Piyango da haramdır. Faiz de haramdır. Bunlar Hazreti Allah'ın kesinlikle Kur'an-ı Kerim'inde yasakladığı hükümler. Yani bunu allayıp pullayıp farklı şekillerde sunmanın anlamı yok. Net bir ifade var. Hazreti Allah Kur'an-ı Kerim'inde bildirmiş. Kumar için, alkol için, içki için ritsün min ameli şeytan buyurur. Ne buyuruyor Hazreti Allah? Bakın alkol için, kumar için, falokları için vesaire şeytanın, şeytanın yapmış olduğu pisliklerden bir pisliktir diyor. Bakın şeytanın yaptığı pisliklerden bir pislik diye tanımlıyor. E böyle tanımlıyor Hazreti Allah. Ayet-i kerimesinde bize bildirmiş. E biz Müslümansak Müslümanın kumarda ne işi var? Müslümanın alkolde, haramda ne işi var? Falokunda ne işi var? Öyle değil mi? İşte kumar deyince bu yılbaşı rezaleti içerisine sığdırılmış, maalesef toplumun hücrelerine kadar işlemiş bu piyango meselesi de kesinlikle haramdır. Ya şimdi bir de bakıyorsunuz ki adam piyango olduğu zaman, yani özel televizyonlarda biliyorsun röportaj yapıyorlar. E kazanırsan ne olacak? Bir de kazandığı zaman efendim cami yaptırırım vesaire gibi böyle işi kılıfına uydurup böyle süsleyip temize çıkarmaya çalışıyor. Zaten haramın hayırı olmaz zaten. Bir kere yapılan hayırın Allah tarafından kabul olmasının birinci şartı helal olması lazım. Bu kendi malımız için de geçerli. Haram malın zekatı bile yoktur biliyorsunuz. Haram maldan zekat yoktur. Yani bir kere kendisi helal olacak ki helal olacak ki hayır olsun. E haramdan hayır çıkar mı? Mümkün değil. Hazreti Allah kesin hükümleri koymuş. İçki, alkol, falokları, kumar, işte piyango bunlar içerisindedir. Ricsün min ameli şeytan. Allahü Teala'nın koyduğu bu hüküm şöyledir. Şeytanın pisliklerinden bir pisliktir. Feçtenibühü. Bakın Rabbimiz ne buyuruyor? Ey kullarım, bundan kaçının. Bundan kaçın ki kurtuluşa erersiniz. Eğer kurtuluşa erenlerden olmak istiyorsanız alkolden, kumardan, içkiden, işte önümüzde gelen yılbaşından, yılbaşının içerisindeki hücrelerine girmiş olan o piyango rezaletinden kaçın ki kurtuluşa erenlerden olursunuz diyor. Hazreti Allah'ın hükümleri böyle. Yani biz Müslümansak Hazreti Allah'ın koymuş olduğu bu hükümlere sonuna kadar sonuna kadar ne yapmamız lazım? Uygulamamız lazım. Efendim şöyle olur böyle olur, işin kaçamak yolları kesinlikle olmaz değerli kardeşlerim. Bakın Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde ne buyuruyor? Ve lâ terkenu ilellezîne zalemû fetemessekümün nâr. Mümin doğrudur, dürüsttür, diktir. Öyle değil mi? Mümin öyledir. Buyuruyor ki Rabbimiz, ey müminler, ey Allah'ın kulları, ey iman eden kullarım, zalimlere karşı meyletmeyin. Yani kesinlikle yaşantınızda, davranışlarınızda hiçbir hal ve hareketleriniz zalimlere doğru meyilli olmasın. Onların yaptıklarını yapmayın. Kafirlere karşı azıcık meyletmeyin. İşte şimdi önümüzdeki yılbaşı denen o rezalet gecede Müslümanın hangi tarafa meylettiği hepimiz göreceğiz. Acaba Müslümanlar ne tarafa meylediyor? Kafirlerin yaptığı ayet-i kerimede Rabbimizin buyurduğu gibi zalimlere kafirlerin yaptıklarına doğru meyletmeyin. Onlar gibi yapmayın. Onlar gibi yaşamayın. E ne olur yaşarsak? فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Eğer kafirlerin yaptıklarını kafirlerin tarafına meylederseniz ateşe girersiniz. Ateş size dokunur. Ateş size dokunur. Cehenneme girenlerden olursunuz. Ve mâ leküm min dûnillâhi min evliyâ. Ve ondan sonra da sizi ne dünyada ne de ahirette kurtaracak bir yardımcı bulamazsınız. Ne dünyada ne ahirette sizi kimse kurtaramaz. Sümme lâ tunsarun. İşin en acı tarafı da eğer kafirlere meylederseniz, işte günümüzdeki belki birçok sıkıntımızın sebeplerinden bir tanesi budur. Eğer kafirlere meylederseniz, sümme ondan sonra la tunsarun. Allah